Geldik.
Bu kendi yetiştirdiğimiz mahsul ha.
Bitirdiler mi?
Yok da.
Burası Kahramanmaraş Fatmalı Mahallesi. İncirin meşhur olduğu yer. Abbas inciri büyük. Hasadı başladı. Satıyoruz, topluyoruz gördüğünüz gibi. Piyasa şu anda 10 ile 15 arasında. Hala da götürüp veriyoruz. Ayrıyeten buraya tüccarlar da geliyor. Onlara da veriyoruz.
Kahramanmaraş 12 Şubat ilçesi Fatmalı Mahallesi'ndeyiz. Buradanın meşhur gelirlerinden ve yiyeceklerinden Maraş'ı dışına taşmış ün olarak, hasat olarak en güzel incirlerin bu mıntıkada yetiştiğini, buraya has bir incir olduğunu ve lezzetinin de tadının da çok güzel olduğunu şöyle kameraman arkadaşa da ikramımız olsun. Çok güzel tadı lezzeti.